T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Avukat Nurullah Albayrak'ın Amacı, Hedefi ve İdeolojisi Bilinmeyen Örgüt başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Bir örgüt düşünün ki nihai amacının ne olduğu, ulaşmak istediği hedefinin ve ideolojisinin ne olduğu, örgüt yöneticisi olduğu söylenen kişiler tarafından dahi bilinmesin. Örgüt üyesi olduğu iddia edilen kişiler ne amaçtan ne ideolojiden haberdar olmasın. Örgüt suçlamasına maruz bırakılan kişilerin hiçbirinin şiddet içeren eylemleri bulunmasın. Bir grubun, yapının örgüt olduğuna ve amacına mahkemeler değil de siyasiler karar versin. İktidar mensupları tarafından her ortamda övülen grup bir anda terörist olarak hedef gösterilsin. Mümkün mü? Normal bir ülkede, asgari standartlara sahip hukuk devletinde, insan haklarına biraz saygılı olan yönetimlerin bulunduğu toplumlarda tabii ki mümkün değil. Ancak iktidarın oluşturduğu nefret söylemi neticesinde hayatında şiddet içeren eylemleri olmayan kişiler terör örgütü üyesi olarak hedef gösterilmekle yetinilmedi, örgütün amacı, hedefleri ve ideolojisi de siyasi iktidar tarafından belirlendi. Dolayısıyla örgüt üyesi ve yöneticisi diye hedef gösterilen kişiler, var olduğu iddia edilen örgütün ne amacını ne de ideolojisini biliyor. Bu açık gerçeğe rağmen yüz binlerce kişi örgüt üyesi suçlamasıyla gözaltına alındı ve tutuklandı. On binlerce kişi halen amacını, hedefini ve ideolojisini bilmedikleri bir örgütün üyesi olmakla suçlanıyor ve hukuksuz bir şekilde cezaevlerinde tutulmaya devam ediliyor. Aslında aklı başında herkesin bildiği ve söylediği bu gerçekleri anlatmanın nedeni geçen hafta Yargıtay Ceza Genel Kurulu tarafından verilen ve emsal niteliğinde olan bir karar. Yargıtay Ceza Genel Kurulu, Adalet Bakanlığı eski müsteşarı ve H S Y K üyesi olan BirolErdem hakkında Yargıtay dokuzuncu Ceza Dairesi tarafından verilen beraat kararını onadı. Kararda Birol Erdem'in var olduğu iddia edilen örgütün hiyerarşisi içinde yer aldığı, yani Erdem'in örgütün yönetimi içerisinde olan bir kişi olduğu belirtilmiş. Karara göre Erdem, örgütün yönetimi içerisinde yer almasına rağmen örgütün nihai amacının ne olduğunu bilmiyor ve kamuoyu tarafından da amacın ne olduğu bilinmiyormuş. Yargıtay dokuzuncu Ceza Dairesi de nihai amacın bilinmemesi nedeniyle örgüt üyeliği suçunun oluşmadığı belirtilerek Birol Erdem'in beraatine karar verdi.
Yargıtay Ceza Genel Kurulu da aynı gerekçelerle beraat kararının onanmasına karar verdi. Kararın en önemli kısmı örgütün nihai amacının bilinmemesi kısmıdır. İktidarın örgüt dediği cemaatin hiyerarşik kadrosunda yer alan, Adalet Bakanlığı'nda müsteşarlık ve H S Y K üyeliği yapmış olan BirolErdem hakkında örgütün amacını bilmediği gerekçesiyle beraat kararı verildi. Ancak aralarında öğretmen, doktor, avukat, ev hanımı, iş adamı ve öğrencilerin olduğu on binlerce kişi ise bahsettikleri amacı bilmemelerine rağmen cezalandırıldı. Örgütün varlığı ya da yokluğuyla ilgili bir tartışma yapılmaksızın sadece nihai amacı bilip bilmeme konusunda bir değerlendirme yapıldığında örgüt üyesi diye suçlanan kişilerin tamamıyla ilgili beraat kararı verilmesi gerekirken mahkumiyet kararı verilerek cezaevlerine atılması sadece hukuksuzluk değil, vicdansızlığın da zirvesidir. Yargıtay Ceza Genel Kurulu'nun bu kararı sonrasında herhangi bir mahkeme bankaya para yatırdı, ByLock kullandı, sendika üyesi oldu, çocuğunu okula gönderdi gibi gerekçelerle kimse hakkında mahkumiyet kararı vermemeli, verememeli. Var olduğunu iddia ettiğiniz örgütün olmadığını biliyoruz ve bunu söylemeye elbette devam edeceğiz. Ancak mahkemeler hukuksuz da olsa örgüt var dese bile yargıladıkları kişilerin var olduğunu iddia ettikleri örgütün nihai amacını bildiklerini kesin bir şekilde ispatlamadan kimseye ceza verememeli. Örgüt suçlamasıyla mağdur edilmiş ve yargılanan herkes, BirolErdem kararını yargılandıkları mahkemeye vererek amacın bilinmemesiyle ilgili kriterlerin uygulamasını istemeli. Örgütün nihai amacını veya yönetimini bilmeyen veya bildiği ispatlanamayan kişilerin silahlı terör örgütü üyesi olarak kabul edilerek cezalandırılması hukuken mümkün değildir. Bu nedenle bu savunmanın her aşamada bıkmadan usanmadan söylenmeye devam edilmesi gerekir. Örgüt davalarına bakan Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi heyetinin BirolErdem kararından sonra önüne gelen dosyalarla ilgili nasıl değerlendirme yapacağını da birlikte göreceğiz. Bu zamana kadar yaptıkları hukuksuzlukların, mağdur ettikleri binlerce insanın hesabını elbet vermek zorunda kalacaklar. Ancak BirolErdem kararından sonra takınacağı tavır, zihniyetlerinin de tam olarak ortaya çıkmasını sağlayacak. Eğer örgüt suçlamasına maruz kalan kişilerin iddia ettikleri örgütün amacını bilip bilmediklerini, yani suçun manevi unsurunun oluşup oluşmadığı irdelemesini yapmadan aynı şekilde karar vermeye devam ederse, hukukçuluk değil, tetikçilik yaptıklarını aleni bir şekilde ortaya koymuş olacaklar. Bu şekilde davranırlarsa tarih de isimlerini Nazi hakimleriyle birlikte yazacak, diyor Nurullah Albayrak T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.